Değişik kafada insanlar. <laughs> Yani onun ayrı bir gönül bağımız var.
Bir de o kurgulu.
Bunları 15 dakikaya indiriyorsun. Sonra onun kurgusu, montajı işte yani.
Kameraları kapatın.
<laughs> Sırlayalım burayı.
10. Köy'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz diye başlayalım bu sefer. Çünkü bizler çok iyiyiz. Her geçen gün burada birbirinden kıymetli konukları ağırlamaktan çok mutluyuz. Neden çok mutluyuz? Çünkü sevdiğimiz insanlar, değer verdiğimiz insanlar. Neden değer veriyoruz? Çünkü onlar bulunduğu ortamda bir mum misali ışık saçıyorlar ve gittikleri yollarda, yürüdükleri yollarda ya öndekilere ya daha sonra geleceklere her zaman örnek oluyorlar. Örnek teşkil ediyorlar. Bugünkü misafirim aslında ne kadardır tanıyorum derseniz 40 yıldır tanıyorum diyebilirim. 35-40 yıldır tanıyorum. Hani onu misafir etmek benim için o kadar mutluluk verici ki, hani bir insan vardır, gidersiniz yanına, çok moraliniz bozuktur. Oturursunuz, sohbet edersiniz. Hatta gözyaşıyla ağlarsınız. Çok neşelisinizdir, beraber gülersiniz. İşte o olmalı dediğim birisi burada. İyi ki burada, iyi ki bizimle sevgili Soner Güncan.
Merhaba.
Sevgili Soner, hoş geldin.
Hoş bulduk Recai Bey.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Bey deme, abi diyeyim ya.
Tabii ya.
Tamam.
Rica ederim, direkt sıkıntı değil ya.
Eyvallah. Tamam.
Gözünü seveyim.
Estağfurullah.
Öncelikle geldiğin için çok teşekkür ederim. Yoğun olduğunun farkındayım.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tek tek zaten hepsini açıklayacağız, söyleyeceğiz.
Teşekkürler.
Bir yandan gazete, bir yandan işte ne bileyim siyasi çalışmalar, bir yandan kulüpler, bir yandan haber, işte koşturmaca.
Ha. İnsana dokunan her şey hemen hemen ama
İnsana dokunan her şeyde sürekli yoğunsun. Vakit ayırıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
ben öncelikle tabii izleyenler şu an bu kısmını bilmiyorlar. İki kez telefonlaştık bu programla alakalı. Birinde gerçekten çok hastaydım. Birinde şehir dışındaydım. Sonra dedim ki yani Recai Bey, Recai abi, Recai Kurt bir şey için arasam, abi sana ihtiyacım var desem aynı gün hep yanımda oldu.
Eyvallah.
Ben bu gecikmeden dolayı öncelikle senden özür diliyorum.
Estağfurullah.
Hakkını helal et.
Zamanıymış.
Eyvallah. Nasip bu zamanaymış diyelim.
Zamanıymış. Aynen.
Eyvallah.
Şimdi Soner'cim, biz seni tanıyoruz. Eskişehir camiası seni tanıyor. Yani senin özelliklerini anlatmaya kalkarsak bir cemaatçilik var. Yani camia ile ilgilenme, spor kulüplerinden tutun da işte madde bağımlılığından tutun da diğer konulara kadar bir sürü şey var. Bunun yanı sıra ülkü ocaklarında yetişme bir milliyetçi bir profilim var.
Profil var.
Bunun devamında gidersek tasavvufi ve ruhi bir durumun var.
Tasavvuf var biraz.
Ve aynı zamanda da yazmış olduğun şiir kitapların var, köşe yazıların var, makalelerin var.
Evet.
Halen devam etmekte olan iki tane internet gazeteniz var.
Evet.
Devam ediyor. Şimdi bunların hepsini tabii ki çoğu ayrı ayrı kişiler biliyor ama ben buraya gelen dostlarımdan hep şunu söylüyorum. Ya bunlar oldu, yaptık zamanında da hani Soner kimdi, nereden başladı, bu hikaye nedir yani, anlatabilir miyim?
Evet.
Soner nereli, kaç yaşında, bu hikaye nerede başladı abicim? Buradan bir gelelim yani.
Şimdi şöyle Recai abi, ben babaları, dedeleri, ataları Aşkabat'tan Kırım'a, Kırım'dan 1700'lü yılların sonunda 1800'lerde İstanbul'a gelmiş, konuşlanmış bir ailenin ferdiyim. Büyük dedelerimin hepsi İstanbul'da Topkapı Sarayı, Topkapı Mezarlığı'nda, Edirne Kapı'da yatıyor. Babamın amcaları, kardeş çocukları, dayıları, anne tarafından dayılarım vesaire hepsi İstanbul'da. Biz dedemizin bir tanesinin Eskişehir'de valilikte görevlendirilmesiyle 1940'lı yıllarda Eskişehir'e gelmişiz. 2 yıl dedemiz burada görev yapıp tekrar İstanbul'a dönmüş. O süre içerisinde işte babamız da burada Eskişehir'de bir devlet teşebbüsünde genç yaşta işçi olarak işe başlamış. Kısa genç yaşında hemen sendika başkanlığı yapmış. Onlarda da yine bu bizde devam eden toplumculuk <laughs> algısı var.
<laughs> O zaman bu demek ki yani bu genlerle alakalı yani.
Ailede genlerden kaynaklanıyor.
<laughs>
Dolayısıyla dedeler geri dönmüş ama baba Eskişehir'de kalmış. Sonra babamız yine bu sendikacılıkla alakalı meselelerden dolayı 50'li yılların sonuna doğru Aydın'a sürgün gitmiş Eskişehir valisiyle beraber. 18 sene Aydın'da yine aynı devlet kurumları içerisinde çalışmaya devam etmiş. Emekli olduktan sonra İstanbul'a yerleşmek üzereyken rahmetli annemiz Eskişehirli olduğu için o dönemde uzun yıllar gurbette kaldığını, kendisinin de hasta olduğunu babamıza ifade edince Eskişehir'e dönseydik olmaz mıydı deyince babam satın aldığı evin kaporasını verdiği evin kaporayı yakıp İstanbul'daki evi iptal edip annemin bir sözüyle Eskişehir'e gelmiş.
Bakar mısınız bir hayat nasıl değişiyor ya?
Sene 1977. Ben 76 Aydın doğumluyum. 77 senesinde Eskişehir'e geri dönüyoruz babam emekli olduktan sonra. İşte ben bu şehrin o dönemde işte Esentepe Sütlüce diye bilinen, bugün hala Sütlüce Mahallesi sınırları içerisinde olan bir evde çocukluğu geçmiş. 6 yaşına kadar annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle büyümüş. 6 yaşında annesini kaybetmiş hastalığından dolayı.
Mekanı cennet.
Babasının da geri kalan ömründe 40 küsür sene yalnız yaşamayı tercih etmiş bir babanın evladıyım. Allah rahmet eylesin, babamı da birkaç sene önce kaybettim. Bu yolculuk eğer Eskişehir'i pergelin ucuna koyarsak 1977 yılında Sütlüce Mahallesi'nde başladı.
Mekanları cennet olsun. Ya bakar mısınız İstanbullar, diğer iller ama dönüp dolaşıp Eskişehir'de.
Eskişehir. Buranın ekmeğini yiyoruz. Artık kendimizi Eskişehirli olarak ifade ediyoruz. Çünkü anne tarafımız da Eskişehir.
Sütlüce Mahallesi'nde ilkokul, ortaokul.
Evet. Evet, Esentepe'de ortaokul, lisede Bahçelievler. Ondan sonra iş hayatına atıldık. Burada bir...
Bir ağır, ağır gidelim ya. İş hayatı çok kolay. O iş hayatı oluyor.
Peki.
Şimdi ilkokul, ortaokul başladı. Şimdi benim Soner Güncan'ı tanıdığım yerden başladım. Soner Güncan yaşına göre ağır başlı, oturaklı, arkadaşlar arasında sevilen. Aynı zamanda da kendinden çok başkalarını düşünen birisi yani.
Evet.
Buna şahitlik ederim yani. Kimin bir işi olsa alo deyip artık referans mı dersin, kredi mi dersin, dostluk ilişkisi mi dersin?
Evet.
Onlar için kullanan birisi. Ama bunun tohumları tabii ki Eskişehir'de, Esentepe'de, Sütlüce'de atıldı. Şimdi lise yıllarına geldiğinde benim hatırladığım şey vardır. Hani şimdiki Z kuşağındaki tipler gibi değildin sen yani. Yani hottürü hottürü geçen, zottürü zottürü işte orada koşturan köşe başlarında işte ne bileyim düğünde dernekte koşturan biri değildin.
Evet.
Bir davaya girişim var. Yani ülkü ocaklarıyla tanışman var.
Evet. Evet.
Değil mi? Yani bu senin bence hayatını değiştiren en önemli noktalardan mı?
Evet. Tabii. Tabii tabii.
Bu babadan aileden mi yoksa burada olan bir şey mi oldu?
Şimdi şöyle Recai abi, rahmetli abim O dönem Allah rahmet eylesin.
Onun da mekanı cennet olsun Davut abi.
O da çok toplumcu bir adamdı. Hayatın her noktasında insanlara temas etmeyi seven bir adamdı. Çok ağır, biraz çekinilen ama bir o kadar da neşeli bir adamdı kendi iç dünyasında. Bana o yıllarda 80'li yılların sonlarında kitaplar getirmeye başladı. Ben ortaokul talebesiydim. İşte Aziz Nesin'in kitaplarını okudum. Tolstoy'u okudum. Dostoyevski'yi okudum. Türk Necip Fazıl'ı okudum. Yani farklı farklı kitaplar getirip bunlara vakit buldukça oku demişti. Ben aslında fikir altyapısını her ne kadar aileden bir görerek öğrenmekten geçse de yolu aslında o yıllarda dahi kendim bir takım şeyleri ayırabilir hale gelecek kadar her iki taraftan da, iki taraf diyeyim, fikirler edinmiştim aslında.
Bunun temeli de şey olabilir mi? Hani şimdi hemen hemen aynı kaderi paylaştığımızı düşünüyorum. Bu, hani arkadaşlar çok özür dilerim. Çok eskilere gittiğim, çok samimi olduğu için anlatıyorum. Mesela ben babamı 5 yaşında kaybettim. Ve sen anneyi 6 yaşında kaybettin.
Evet.
Bu öğrenme ya da hayatın şekillerinin biraz daha erken şekillenmesi, bu bir tarafın eksik olmasından kaynaklanıyor olabilir mi?
Tabii şimdi bir taraf eksik olursa başka bir şeyle orayı doldurmaya çalışıyorsun.
Değil mi?
Çünkü her ne kadar işte masanın bir ayağı yok, üzerine ne koysan bir süre sonra devriliyor gidiyor ama işte elde kalanlar oluyor. İşte topluma faydalı olan kısımları kalıyor. Senin hayatında gelecek dönemlerinde kullanabileceğin bir takım argümanlar oluşturuyor sende. Yoğunluğu bir yere vermek durumundasın.
Evet.
O sevgiyi biriyle paylaşmak zorundasın. Birileriyle paylaşmak zorundasın. Çünkü içinde bir potansiyel hem sevilme hem sevme duygusu, hisleri var. Şimdi bunların bazıları his, bazıları duygu. Zaman içerisinde duygular değişebiliyor ama hisler işte o ilk özünden ne aldıysan öyle devam ediyor hayatın boyunca.
Devam ediyor.
Bizim de işte gerek devletçi bir aileden, sülaleden, dedelerinden kaynaklanan bir devletçilik ruhuyla bir yaşam biçimi benimsediğimiz için vatanımıza, milletimize karşı herkesin sevdiği kadar. Yani benim bu vatanı, milletimi çok daha işte şu kadar insandan daha çok seviyorum diyebileceğim bir elimde bir ölçüm merkezi yok.
Evet.
Herkes vatanını, milletini seviyor. Bugün sağcısı da, solcusu da, işte X siyasi partisi de herkes vatanı, milleti için uğraşıyor.
Evet.
Sadece burada bir takım ayrışmalar var, öncelikler var. Benim önceliklerim de atalarımdan bugüne kadar gelen ahlak, kültür, din, töre, edep, bunlar üzerine kurulu Türk aile yapısı, işte çağdaşlık, modernlik, estetik, sanat, her birini içinde barındıran bir milliyetçi duygu ön plana çıkmıştı o dönemde.
Ne güzel.
Hayatımızın geri kalan kısmını da hep o çizgi üzerinde yürümeye devam ettim.
Bu lise yıllarında belirlenmişti zaten değil mi?
Tabii orada bir tercih olmuştu artık yani.
İster istemez. Zaten o lise yıllarında da eminim ki bu hani bahsettiğin sevme, sevilme duyguları bunlar içinde biriktikçe o zaman da yazmaya başlamış mıydın yani?
Tabii o yıllarda yazdığım tabii şiirler var, makaleler var, siyasi makaleler var, araştırma yazıları var ki araştırma şimdi arkadaşlarımız hani bugün belki bir şeyler araştırmak çok kolay.
Lise yıllarında.
Yani Google'a bir şey yazıyorsunuz, saniyesinde binlerce size şey çıkartıyor ama o dönemde hani cep telefonu yok lise yıllarımızda.
Tabii ya. Seçenek çıkartıyor bir de yani.
Sonradan çıktı. İnternet diye bir şey zaten bilmiyoruz yani. Hani bir şey araştırmak, bilgi kıymetliydi.
Tabii tabii tabii. Kesin.
Bilgiyi veren de daha da kıymetliydi.
Ulaşmak da Daha zevkliydi ona.
Zahmetli ve keyifliydi.
Zevkliydi ama. Aynen.
Dolayısıyla o dönemde kalan bilgiler mesela çok net dururken bugün Google'dan baktığım bir şey ertesi gün aynı şeye bir daha bakmak zorunda kalıyorum.
İşlenmiyor değil mi?
Kalıcı kalmıyor. Ama o dönemde mesela aldığımız eğitimler, yani biz nasyonel sosyalizm, faşizm, emperyalizm, kapitalizm, baskı rejimi, bunların her birini öğrenerek ve niye bunlara karşı olduğumuzu bilerek bu hareketin içerisinde hayatımızı devam ettirdik ki o dönemde gerçekten hani okuyabileceğimiz şeyler sınırlıydı.
Kalıcılığı kalmıyor. Aynen.
Yani bugün bir kitap evine gidiyorsun, envai çeşit kitap var. O zaman neşriyat da az.
Tabii, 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 tabii. Bir de o zaman tam böyle 80'li yıllardan çıkmışsın. Her neşriyatın da raflarda bulunacağı zamanlar değil yani bizim yetiştiğimiz yıllar ufak ufak.
Tabii. Aynen öyle. İşte o yıllarda 92 yılı Kasım ayının 17'sinde Türk dünyasının bilge lideri rahmetli Sayın Başbuğ Alparslan Türkeş'in Eskişehir'e teşrif etmeleri ve Sütlüce Mahallesi'ne gelerek Esentepe'de Eskişehir Ülkü Ocakları'nın açılışına katılması ki Ülkü Ocakları da tarihinde açtığı ilk ülkü ocağıdır resmiyette.
Oraya gelecektim ben.
Açılışına gelmesiyle beraber şahlanmaya başladı o duygu.
Sen birebir Başbuğ Alparslan Türkeş'le yan yana gelebildin onunla.
Birden fazla kez bir araya geldik. İlk karşılaşmamız, ilk görmemiz zahirde o zaman da 17 Kasım 1992 tarihindeydi. Daha sonradan Allah lütfetti. Defaten kendisinin huzurunda bulunmak nasip oldu. Ve onun açmış olduğu Ülkü Ocağı'nda Türkiye'nin en genç ocak başkanı, mahalle ocak başkanı olarak göreve geldim.
17 yaş mıydı?
17-18 yaşlarında Ülkü Ocakları Başkanı oldum.
18 yaş.
Tabii bu çok sorumluluk isteyen bir şey. Çünkü yani bu kötüye kullanılabilir, yönlendirilebilirsin, kullanılabilirsin, sen kendin nefsine uyup kullanabilirsin vesaire ama Allah'a şükürler olsun biz hep iyi insanlarla, rahmet oklarının atıldığı meclislerde bulunduk.
En güzel tarafı mesela şunu söylemek istiyorum. Açık yürekli söylüyorum. Bazen hani bir dönem şeyler oldu ya. Ülkü ocakları, ülküdaşlar Polat'a bağladılar diyeyim yani. Açık konuşuyorum sen.
Evet.
Anlatabilirim yani. Bir dönem öyleydi. Hani bir gruplaşmalar, bir çeteleşmeler. Bunu tabii ki yapanları onlarla bir kefede tutamıyorum ama o niyetteki insanlar vardı. Ama senin olduğun o ilk dönemleri ben çok iyi hatırlıyorum. Çok fazla yaş farkımız yok arada. Birkaç yaş var. Ama ister istemez görüyorsun. Senin bulunduğun ortamda dersler, adaplar, öğretiler, işte ne bileyim gece nöbetleri.
Evet.
Yani bunun bir nizami kurallar içerisinde olması gerektiğini sen çok güzel gençlere aşıladın yani.
Tabii. Tabii şimdi yani bir kurumsal bir yapının içerisinde olduğun zaman hakiki manada oranın kurallarına uyuyorsun.
Evet. Mutlaka.
Geliştiriyorsun orayı ya da gelişimine sana katkıda bulunuyor. Bu suistimale açık şeyler bunlar. Rahmetli yine Başbuğ Alparslan Türkeş'in ülkücüden mafya, mafyadan ülkücü olmaz gibi çok net ifadeleri var.
Evet.
Birileri tabii bunu kullanılmaya kolay, müsait olan şeyler bunlar. Çünkü bir güç yani. Çünkü Ülkü Ocakları dünya üzerinde en büyük gençlik örgütlerinden bir tanesidir.
Evet.
Dünya üzerinde en çok faaliyet yapan, organizasyon yapan kurumdur Ülkü Ocakları aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla bunu tabii ki suistimal etmek isteyen insanlar olacaktır, olmuştur. Ama bugün gelinen noktada artık ilim irfan yuvası olduğu her tarafta tescillenen, bugün illerde valilik kanalıyla Milli Eğitim camiasının içerisinde okullarda hizmet veren, eserleri çıkardığı neşriyatlar okutulabilen, tavsiye edilen bir şeye kadar geldi mesela artık yani.
Süper.
Yani bir de seni de o senin içindeki o boşluğu da orası doldurmuş işte.
Özü de böyleydi ama işte evet, yani orada vatan millet sevgisi.
Evet, bence çok güzel. Ve ben çok iyi hatırlıyorum o dönemlerde. Ya lise yaşı, liseye gidiyorsunuz ya 17-18 yaşlarındasınız, 16 yaşındasınız. Siz mahalledeki ağaçları kireçliyordunuz falan.
Evet.
Hani işte çer çöplere şey yapıyordunuz.
<laughs> Tabii.
Ya da birileri bir yerde yanlış bir şeyler yapıyorsa köşe başlarında sen onlara müdahale ettin. Ama onlara kaba kuvvetle de müdahale etmedin.
Evet. Yok. Hakikati anlatmaya çalıştık.
Hakikati anlattınız.
Tabii.
Yani tamam yapın ama bunun yeri burası değil.
Evet.
Bu olay bu değil.
Tabii insanların tercihlerine saygı duyuyoruz. Sadece toplumda bir başkasının hakkını elinden almasın, bir başkasının özgürlüğünü sınırlamasın, zorlaştırmasın.
Aynen.
Bu anlamda tercihlere saygılıyız.
Aynen. Mesela birkaç not aldıydım ben buraya da mesela o dönem Ülkü Ocakları olan senin kontrolörlüğünde sünnet şöleni falan da yapmıştın yani, değil mi?
Tabii. Yani biz sünnet şöleni yaptığımızda 96 idi değil mi?
Yani 30 sene önceden bahsediyoruz yani.
20 yaşındaymışım demek ki. Evet.
O 27 sene önce.
Orada bir traktör römorkunun kasasını açıp üzerine kırmızı bir halı yayarak sahne yapmıştık.
Evet, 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 evet.
Ve orada mahallemizdeki insanlara küçük bir konser.
Binlerce insanlı gelmişti.
Evet. Herkese ayrı ayrı davetiye bastırdık.
Tabii.
Bütün kardeşlerimize.
Ve senin en güzel tarafın, sen tamam Ülkü Ocaklarında yetiştin orada yani şeysin ama sen bütün görüşlere de yakınsın yani. Hepsininle de birebir konuşuyorsun mesela.
Şimdi şöyle, onu belki vakti süresi gelir.
İlerleyen dakikada alabiliriz de.
Sütlüce Spor'la alakalı kuruluştan sonra biz orayı kurarken mesela bir siyasi partinin il delegesini, başka bir siyasi partinin ilçe delegesini, tamamen bizle zıt görüşte olduğunu söyleyebileceğim insanları da yönetime aldım ben.
Evet, o Sütlüce.
Kurucu başkan yaptım onları da.
Evet.
Kurucu üye yaptım çünkü sporu iyi biliyorlardı.
Sütlüce Spor'un kuruluşunda diyorsun değil mi?
Evet, kuruluşu.
Tarih neydi o zaman?
2016.
Ki bu yenilerde o. Evet, evet.
Evet. 2016'da temeli atıldı. 2018'de resmileşti. Müsabakalara girildi. İlk sene şampiyon olduk zaten yani.
Evet, evet,
Kupa aldık. Yani oraya istersen buradan devam edeyim kısmen.
evet. Devam tabii.
U9, U11, U13'te 235 tane mahalledeki evladımızı. O zaman ekonomik durumumuz da biraz iyiydi. Allah nasip etti. Hepsine birer tane forma, çanta, eşofman.
235 tane. Tam takım.
Tam takım, tam takım. A takımı da ayrıyeten. Yani A takım çünkü çok daha profesyoneldi. Ve Eskişehirsporlu iki tane futbolcunun, bir tane yine çok iyi bir kaleci antrenörüyle beraber çalışan bir A takımımız vardı. O yüzden zaten şampiyon olduk yani. Bir de mahallemizde demiyorum ama genel anlamda işte alkol kullanan, işte zamanında kötü yola düşmüş, kötü alışkanlıklı olan arkadaşlara da ayrıyeten bir takım kurarak onları da haftada 3 gün antrenman yapmasına vesile olduk. U9, U11, U13 tesise girmeden, antrenmana girmeden 10 sayfa kitap okumak zorundaydı. Kitaplarını okuyup annelerine babalarına teslim edip sahaya öyle giriyorlardı. Yani biz sadece hani bir sportif mücadeleden, başarıdan ziyade aslında burada konuşulması gereken istediğim şudur. 235 tane çocuk o seneden itibaren İngilizce, Fransızca, Türkçe, işaret dili, beden dili, drama, çizim atölyesi, düşünce atölyesi dersler aldılar bedavaya. Başka mahallelerden gelip organizasyona katılmak isteyen aileler oldu.
Yani o çocukları Toplamak, bunlara bunu anlatmak, bir de bu dersleri verecek, eğitim verecek kıymetli hocaları da bulmak.
Evlatlarını getirdiler. Tabii 14 tane hocamız vardı gönüllü. Yani biz mesela Down sendromlu çocuklarımızla, bedensel engelli çocuklarımızla kitap ayracı projesi yaptık. 3000 tane kitap ayracı yaptık.
Hı.
Metal plakalarla, taşlarla Kütahya'ya götürdük onları. Sırlamalarını kendileri yaptılar. Gelip burada onları plakaları birleştirdiler, yapıştırdılar. Bunlar hep Down sendromlu kardeşlerimiz, evlatlarımız yaptı bu şehirde. Sonra biz onlara hediye ettik insanlara kitap ayraçlarını. Yine uyuşturucuyla mücadeleyle alakalı öncesi de var. Belki onu da konuşuruz. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan izin alarak vücudundaki asil kanı kirletme diye büyük pankartlar, dövizler yaptırarak maç öncesinde formalar yaptırarak, antrenman formaları yaptırarak maç öncesinde Seronomi'de ulusal basına çıktı bu. Uyuşturucuya hayır bir farkındalık oluşturmak maksadıyla bu tarzda sportif çalışmalarımız içerisinde buna değer verdik.
Slogan neydi?
Damarlarındaki asil kanı kirletme.
Çok iyi.
Bunlar evet.
Damarlarındaki asil kanı kirletme.
Kötü alışkanlıklarının değil, hayallerinin peşinden koş isimli de yine o dönemki hocamızın bir mottosu var. Hayallerinin peşinden koş. Biz hayalleri olmayan çocuklara hayal üretmeye heves ettik.
Evet.
Onlarla birlikte hayaller kurduk. O hayalleri gerçekleştirdik. Yarım kalan hayaller var. Bunları da gerçekleştirmesi için bugün bu kulübü yeni arkadaşlarımıza, genç kardeşlerimize devrederek ben onursal başkan olarak
Evet, yani tabii ki sürekli bir kontrol var.
Tabii.
Vallahi tebrik ediyorum Soner'cim ya. O kadar çok konu var ki, o kadar çok şey var ki. Daha sonra Sütlüce Spor'u kurduk.
Bu arada Sütlüce, çok özür dilerim.
Sonra...
Ben Sütlüce Spor'u kurduğumda bu mahalleden taşınalı 20 yıl olmuştu.
Hı. Evet, burada oturmuyordum bir de, değil mi?
Tabii ben 20-25 yıldır bu şehrin farklı bir yerinde oturuyorum. Ama ahde vefadır. Ahde vefa imandandır. Dostlarımızı, kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, sokağımızdaki ağacı, çöp tenekesini, elektrik direğini, pazarın başındaki çeşmesini unutmadığımızı hatırlamak maksadıyla, nereden geldiğimizi de unutmamak adına.
Ne güzel.
Orada hala hayatları devam eden arkadaşlarımızı, eşlerimizi, kardeşlerimizi, dostlarımızı da tekrar bir araya gelebilmek adına vesile olur düşüncesiyle bir ahde vefa gereği dönüp o kulübü kurduk.
Evet.
Bugün hala ben bu mahallede oturmamakla beraber ama hala bu mahallede yetişmiş bir genç olarak kendimi ifade ediyorum.
Ne kadar güzel. Şey çok güzel. Şimdi sen bunları yapıyorsun ama hani senin devam eden bir hayatın da var. Yani bir aile yaşantın var, bir ticari yaşantın var, işte evladın var, koşturman gereken işler var.
Evet. Evet.
Buraya harcadığın enerjiyi oraya harcayabilirdin ama sen daha az uyuyarak, daha çok çalışarak.
Bunu en çok madde bağımlısı gençlerle yaptığım projede o fedakarlığı, zamandan fedakarlığı yapmak durumunda kaldım. Kulüpte belki maddi bir fedakarlık gerekiyordu ama madde bağımlısı gençlerde paranın da bir işe yaramadığı, bilakis birebir iletişim kurmak, gönül, akıl, zeka, kalp, yürek, gönül işçiliği de orası. Zor bir dönemdi. Çok şükür meyvelerini gördük bu şehre kazandırdığımız.
Bu dönemde bir ideol var mıydı? Atıyorum işte askerden geldin, kulübü kurdun ya da daha oraya gelmeyelim, 2016'ya gelmeyelim. İşte 2000'li yıllar, 2004'ü 5'i. Kitap yazmak mı? Hani her insanın hayatında olur ya. Evet, ben siyaset mi yapmalıyım, ticaret mi yapmalıyım, şair mi olmalıyım, öğretmen mi olmalıyım? Böyle bir ikilemde kaldığın oldu mu o dönemlerde?
Şimdi şöyle,
Yoksa beraber yürüttün mü öyle?
Şöyle Neci abi, bizim yani imkan verildiği zaman, insana değer ve güven verildiği zaman, insana inanıldığı zaman birçok şey yapabileceğini kendi ömrümde ispatlamış bir insanım ben.
Evet.
Bize inanan insanlar oldu. Bize gönül veren destekleyen insanlar oldu. Dolayısıyla bunların her biri aslında eş zamanlı yürüdü. Tabii burada öncelikli meseleleri zaman zaman kaçırdığımız anlar da oldu. Yani bazı şeyleri öncelemek gerekiyor çünkü. Olayın akışına göre bazı şeyleri o istediğin tasarrufu kullanamıyorsun. Yani anlık gelişmeler oluyor vesaire.
Evet.
Ama her halükarda askerden geldikten sonra bir evlilik, 2002 yılında İkra Nisa isminde bugün Bursa'da Uludağ Üniversitesi'nde okuyan bir evladım dünyaya geldi.
Allah bağışlasın.
Devamında aileyle beraber bir yandan sanatsal çalışmaları, bir yandan sportif çalışmaları, bir yandan STK, sivil toplum kuruluşları üzerinden çalışmaları yerine getirdik.
Ha, bir de onlar var yani sivil toplum kuruluşu. Oraya da geleceğiz bir süre.
Evet.
Bu arada kitap başladı. Bu yazmaya mı başladın o?
Şöyle ben lisede yazıyordum.
Evet.
Lisede başlamıştım yazmaya. Hatta odamın duvarlarına yazmaya başlamıştım yani. Böyle değişik de bir kafamız vardı o zaman. <laughs> Sonra bu yazdığımız şeyler yavaş yavaş tasavvufla tanışınca ilahi bir aşka yönelmeye başladı. Yazdığımız her şey artık tasavvufi bir çizgiye doğru, önermeler oraya doğru dönmeye başladı.
Tam hani milliyetçilik, işte ülkücülük ama sanki o dönem biraz daha tasavvufi kısım azmış ve oradan tamamlanmış mı gibi geldi.
Evet, yani şimdi bu hani zaten şöyledir, ülkücü irade Hoca Ahmet Yesevi ruhuyla, öğretileriyle şekillenmiştir. Tasavvuf da bunu tamamlayan bir parça oldu benim için.
Ne güzel ya.
Orada da bir zenginlik kattı hayatıma. Çok şey öğrendim, çok güzel dostluklar edindim. Farklı bir bakış açısına, yeni bir perspektiften, yeni bir pencereden hayata bakabilmeyi, her iki dünyaya ayrı ayrı bakabilmeyi sağladı. Ben de çok büyük bugüne gelişimde katkıları olan bir dönemdir o dönemde. Karşılığında da işte 2 tane şiir kitabı çıktı. Bugün bir kitap daha yazıyoruz. Roman olacak nasip olursa. Yine madde bağımlısı bir gençle Marmara İlahiyat Fakültesi'nde okuyan bir kız öğrencinin hayat hikayesini anlatan bir mahalle dizisi gibi de belki senaryo edilebilecek bir roman yazıyorum şu an.
İnşallah. Olacak yani. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Sonra işin içine gazetecilik girmeye başladı.
Evet.
O yeni ama değil mi gazetecilik? Yoksa uzun zamandır.
Son 3 yıldır.
Son 3 yıldır var.
Şöyle, ben 90'lı yıllarda bir gazetede köşe yazarlığı yapıyordum.
Hı hı.
96'da bir köşe yazarlığı yapıyordum.
<coughs> Evet, onu biliyorum. Hani o yüzden dedim gazete.
Evet.
Ha, o zaman sadece köşe yazarlığı olarak yani.
Yerel bir gazete. Evet. Sonra dijital dünyayla gazetecilik tanıştığı dönemlerde de yine Eskişehir'de bir gazetede, dijital gazetede yazı yazmaya başladım. Devamında bu bir meslek haline dönüşebileceğini fark ettim. Çünkü işte senin de birlikte yaptığımız kamplar var. Birazdan belki ondan da bahsederiz. Elimizde teknik bir takım imkanlar vardı. Biraz da okuyan, kitaplığında 2000'den fazla kitabı olan, az çok bunların çoğunu okumuş bir insan olarak sağlıklı doğru haberi, bilgiyi insanlara hızlı bir şekilde doğru şekilde iletebilmesiyle alakalı hassasiyetimizin çok kolay kullanılabileceği, eldeki donelerle de böyle bir ticari bir şey yapılabileceği ortaya çıktı ve 3 yıl önce SWOT analizi dedikleri işte bizim eksiklerimiz, iyi yanlarımız, rakiplerimiz vesaire bunların araştırmalarını yapıp bir fizibilite çalışması yaptıktan sonra dijital bir gazete başladı, Eskişehir Gazete ve Elçi Haber isminde Türk dünyasından haberdar edebilmemizi sağlayan insanlarımızı, vatandaşlarımızı bugün Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kıbrıs, Batı Trakya, Balkanlar bu bölgelerden günlük haberler yaptığımız, aynı zamanda devletimizin teknolojik milli hamlelerini Aselsan, Havelsan, Roketsan, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı bir takım envanterdeki güçlerimizi halkımıza duyurmaya gayret ettiğimiz bir gazete formatıyla dijitalde şu an iki tane gazetenin işletmesini yapıyoruz.
Vizyonu ve misyonu belli ortada yani, değil mi?
Evet.
O da güzel ses getiriyor. Peki bir şey soracağım. Mesela köşe yazıları yazmaya başladınız ama yazdığın zaman böyle ters düştüğü oldu mu tepki aldıkların, böyle sivrilen falan?
Yakın tarihte böyle bir şey oldu. Oluyor. Yani şimdi burada eleştiri eğer gerçekten belden aşağı değilse, haksızlık yapılmadan bir eleştiri oluyorsa ben de eleştirilebilirim. Ben de birilerini eleştirebilmeliyim. Bizim sırtım...
Zaten eleştirilmezsek bu sefer belki değil mi sıkıntı vardır ya.
Tabii. Bir de şu var Recai abi. Yani ben mesela çok basit bir örnek vereyim. Bir gün sabah kalktım, evimden dışarıya çıktım. Kapının önünde bir ağaç var. Genç bir ağaç. Gece dikilmiş. Şaşırdım yani, orada öyle bir ağaç yoktu. Sonra kafamı çevirdim, sokakta yol boyunca o ağaçlardan var. Ağacın üzerinde bir plaka gözüme çarptı. İkra Nisa Güncan yazıyor. Benim kızımın ismi. Sonra bir kağıt kapının kenarında, onu fark ettim. Belediye ağaçları dikmiş. O sokakta oturan çocuklara da o ağacı emanet etmiş. Şimdi bakın, burada siyasi partinin kim olduğu hiç önemli değil.
Hiç umurumda değil.
Ben oturdum orada ağacın yanında gözyaşları döktüm, ağladım yani. Dedim ki bu bize emanet. Benim evladıma emanet. Tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Burada siyasi hiçbir şey yok. Kim olduğu hiç önemli değil. Bunu yapanın eli öpülür. Bunu bir belediye yaptı. Benim karşı zihniyetimde olan bir belediye yaptı. Ben bunu takdir etmek zorundayım bir vatandaş olarak.
Kesinlikle.
Gazeteci olarak da bunun haberini yapmak durumundayım. Aynı belediye parkta devrilen bir ağacı 17 saat yerinden kaldıramadı. Bunu da anlatmak zorundayım. Yani bizim hassasiyetimiz, bakış açımızı herhalde bu iki olay ifade etmiştir.
Netleştiriyor.
Bunu okuyucumuz zaten biliyordur.
İnsana dokunan, iyiliğe dokunan her şeyde biz varız yani.
Evet, tabii.
Bir de Eskişehir'in tanıtımına, Eskişehir'e işte demin adının duyurulmasına, bununla ilgili yapmış olduğun çalışmalar vardı.
Şimdi şöyle Recai abi, bizim Eskişehirli olan yine belki işte bu, şimdi burada eleştiri kısmı var işte. İşte mülki iradenin, belediyelerin yetersiz kaldığına inandığım, sivil toplum kuruluşlarının, kanaat önderlerinin çok fazla üzerine belki de düşmediği ya da düştüğü de ses çıkmadığı, çok duyuramadığı bu lokasyonda Eskişehir'le alakalı bir takım kültürel tarihi miraslarımız var. Yani bunları kendi sahibi olduğum bir YouTube kanalında, kamp videoları çektiğim bir kanalda bir kampa giderken yol üzerindeki güzergah boyunca neler varsa tarihsel, kültürel miras olarak bunları tanıtmaya gayret ettim. Binlerce izleyen insan oldu. Ayrıca buralara kendi eşimi, dostumu, arkadaşlarımı götürdüm.
Bir kere de gittik, beraber de gittik kampa.
Tavsiyelerde bulundum gidilmesinden yana. Eskişehir hem Osmanlı Selçuklu döneminde hem Osmanlı döneminde hem de Cumhuriyet tarihi döneminde çok kıymetli bir şehir, kadim bir şehir. Çevresindeki şehirlerle beraber milli mücadelenin ruhunun her an hissedildiği, hala hissedildiği kıymetli şehirlerden bir tanesi Eskişehir. O yüzden onun tanıtımına katkı sağlayacak elimizden gelen her şeyi bugüne kadar yaptık.
Şey bu hani biraz önce hep anlatıyor ya, bir yolculuğu anlatıyoruz aslında sen hani başından beri. Yolcu Türk de oradan mı geldi acaba? Bir yolda gidiyoruz ya artık yani. Yolcu Türk.
Şimdi yolcu şudur Recai abi.
Yolculuk.